Önceden dinledik hocam senden yine.
Bunu hocam ben e, bir yerini, çok küçük bir yeri. Ben bir zaman yanlışıyım, sen zamandan büyük güzellik.
Of of of, çok güzel.
Bunu bir yerde görmüştüm. Dedim bu kimindi? Ahmet Erhan'ın şiiri zannediyordum.
Sonra buldun kaynaktan değil mi?
Buldum, çok güzel bir şiir.
Hemen o zaman hocam dinleyelim, orayla da bir kavuşalım. Murat hocamızın sesinden dinliyoruz dostlar.
Sözlerimle bıraktın Yusuf kuyusuna beni. Bir gök damlası yüzün, uzaklaştıkça sonsuz. Sesin çekildi sesimden, ağzım kumlar avazı. Kırk ayrılıkla sevdiğim, kumaşım tarazlı gece, boyam gözyaşı. O hareli zamanlardan ne bir kirpik yıldızı, ne saçlarının sabahı. Götürdün çıkrığımı, ağzıma gelmişken dünya, ey Züleyha masalı. Ben bir zaman yanlışıyım, sen zamandan büyük güzellik. Elinde başkalarının sözü, ölümün doğrusunu seç diyorsun şimdi bana. İpim yılan ıslığı, kuyum çın, çınlayan gövden, ben o Yusuf'um, ölümden sana gelen. Ben o Yusuf'um, ölümden sana gelen. Şükrü Erbaş.